Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle güzel bir bahar gününden hepinize merhabalar. Mahmut'un çiftliğinde kaz bölümünün son halini sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda kazlarımız yemeklerini yediler. Şöyle güzel bir güneş seriyorlar. Dün güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar. Kapı açık. Kapıdan dışarı çıkmayı düşünmüyorlar. Ota da doymuşlar. Bugün çünkü onları biraz saldım. Otladılar. Şu anda ota da doymuşlar. Yeme de doymuşlar arkadaşlar. O yüzden böyle keyif çatıyorlar. Bakın hepsi bir tarafta. Kimisi burada bir şeyler yemeye çalışıyor. Evet, yemi bitirmişler. Suları da içmişler. Evet, yumurtlayanlar var tabii. Yumurtlayanlar sepetlerin, tekerlerin içinde yumurtlamış, kendini kuluçka zanneden veya kuluçka olmak isteyen, yavru çıkartmak isteyenler de böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tekerlerin içinde yatıyorlar. Tamam. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam, tamam, tamam. Oy, ben size kurban olurum. Ben size kurban olurum. Bakın arkadaşlar, şurada bir Amerikan ördeği yumurtası var. Hemen onu alıyoruz. Hemen onu alıyoruz, şuraya koyuyoruz. Bakın bugün bunlar, bu yumurtalar bugün bunların yumurtaları. Kazlar yumurtlamış, ördekler yumurtlamış. Herkes bir tarafa yumurtluyor. Ve burada hemen göstereyim size arkadaşlar. Amerikan ördekleri kuluçka yatıyor. Kaç zamandır yatıyorlar. Bayağı oldu. Bir türlü civciv çıkaramadılar. Yumurtalarda döl mü yok acaba? Yoksa yumurtaları iyi takip edemedik mi? Yani anne iyi takip edemedi mi bilmiyorum ama. Kızım, senin yavruların niye çıkmıyor ya? Bu da böyle ortaya yatmış. Oy, çok utangaç hanımefendi. Bu da burada yatmış. Bakalım, merakla bekliyoruz. Civciv çıkacak mı? Yavru çıkacak mı? Çünkü bayağı zaman oldu yani bunlar burada yatalı. Aslında bu ilk yattı. Bu çıkarması lazım yavaş yavaş ama neden çıkaramadı anlayamadım. Hayırlısıyla bekleyelim bakalım. Bu daha yeni yatıyor. Bu da uzun yatıyor. O da çıkarması lazım. Bilmiyorum, bakacağız. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Yavru çıkacak mı, çıkmayacak mı diye.
Kızlar. Evet, biraz rahatsız oldu hanımefendiler. Bakalım şöyle dışarılarda yumurta var mı? Yumurta yok. Amerikan ördekleri karşıda. Bakın arkadaşlar. Onlar da öyle güneşleniyorlar. Şöyle isterseniz onların yanına doğru bir gidelim. Amerikan ördeklerine yakından bakalım. Evet, mesela bakın burada bir erkeğimiz var. Bir erkek bir dişi var burada. Burada da bir erkeğimiz var. Diğerleri dişi. Hatta burada iki erkeğimiz olabilir. Evet, şu ikisi erkek olabilir. Vallahi ben de tam olarak bunların erkeğin dişisini ayırt edemiyorum arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Yani belli olmuyorlar yani o kadar yani. Hangisi erkek hangisi dişi ben anlayamıyorum. Bilmiyorum, siz de izleyicilerimizde anlayan var mı? Evet, mesela şu bir erkek belli. Bak şu da yani ne bileyim. Bunlar dişi mi? Şu erkek yani. Şu erkek kesin. Yani şurada bir tane %100 erkek var. Bu erkek, bunun erkek olduğunu anlıyorum mesela. Bu tipinden her şeyinden belli. Ama burada bir iki tane daha erkek var. Bunlar çünkü ufaklar arkadaşlar. Yani yeni yetişenler, yeni yetmelerin içinde erkek belli olmuyor. Bayağı bir büyümesi lazım belli olması için. Mesela bu erkek, bunu anlıyorum. Diğerler daha henüz bir yaşına girmediler. Yani o yüzden tam olarak belli olmuyor. Ama burada 2-3 tane erkek var. Çünkü neden söyleyeceksin? Neden söylüyorum? Çünkü eşleşirken gördüm. Aynı anda 3 tane ördeği eşleşirken gördüm. Yani demek ki en az 3 tane erkek var. <laughs> Evet. Kazlarımız da böyle şu anda hava serinleyince biraz daha yavaş yavaş böyle ota doğru çıkıyorlar. Yani şöyle 1-2 saat şu an serbestler. Kızlar gelin. Gel hadi gel. Gel hadi gel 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 gel. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Dede size kurban olsun. Gelin bakayım. Gel kızlar gel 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 haydi gel. Gel haydi gel. Evet. Gördüğünüz gibi içeri doğru gittiler. Peşime geleceğim diye. Gel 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 hadi gel kızlar. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Kızlar bir gelin bakayım hadi gelin bakayım, ot yiyin gelin hadi. Bakın burada ot var. Evet arkadaşlar, bu otu kaz bile yemiyor yani. Şuraya bakın. Şu gördüğünüz otu ne inek yiyor ne kaz yiyor. Şimdi ben de bir ot kesme motoru var. Misinalı. Onu yaptıracağım. Onda bir sıkıntı var.
Ve bunları keseceğim yani. Bu fuzuli otları keseceğim arkadaşlar. Şöyle ortalıkta pis gözükmesin. Şu tarafta da var. Kaz bile yemiyor. Yani bazı otları kaz bile yemiyor arkadaşlar. Demek ki ot pis bir ot. Şimdi buradan hemen kaz çiftliğinden doğruca geliyoruz. Şöyle arkadaşlar arılarımıza bakıyoruz. Yani bizim bir de arılarımız var. Evet, arıların önünde bir arının önünde yavru oynatıyor. Bu arı yavrulamış demektir. Yani yumurtaları yeni çıktı demektir. Ya da başka bir sıkıntı var demektir. İnşallah başka bir sıkıntı yoktur. Aha. Evet, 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 evet arkadaşlar beni bir tane vurdu. Demek ki orada başka bir sıkıntı var. <laughs> Evet, sizi gidi sizi. Gelip gelip beni vuruyorsunuz ha. Az önce size şerbet verdim, beni vuruyorsunuz ya. Ayıp ya. Evet arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın. Vallahi heyecanlı bir şekilde bir tane beni vurdu şu anda. Kulağımın oradan. Evet, ben de onu vurdum. Yani ben size kötülük mü yapıyorum ya arı kardeşler ya. Yani evlatlarım bak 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 gene geliyor bak. Vallahi gene geliyor. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben şöyle arabanın içine gireyim. Yani burada bir olay var. Tamam oğlum git hadi git. Tamam oğlum git hadi. Tamam git hadi git. Allah Allah. Vallahi bir şey var burada. Ne var anlayamadım ya. Şerbet veriktik bana mı kızdılar? Ne yaptılar bilmiyorum ki. Tabii şu anda yavrulama dönemi olduğu için arılarda arkadaşlar şerbet veriyoruz. Tabii şerbet verince de rahatsız mı oluyorlar? Ne oluyor ben anlamadım. O yüzden videoyu sonlandıracağım. Çünkü peşimde bir arı var yani. Etrafında dolaşıyor. Beni vuracak galiba. Hepinizi seviyorum. Saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Arı ne oldu bilmiyorum. Gitti mi gitmedi mi? Evet, çok kızgın bir şekilde dolaşıyorlar arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok ya. Evet. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.